Şimdi yorgun üç yüz altmış iki arkadaşlar, yorulmak diye bir şey yok. Kendinizi yorulmadığınıza inandırırsanız yorulmazsınız. Çalışmak isteyen her zaman çalışır. Hmm, Trabzon'a ikinci kez gelmen büyük adamlık.
Çok doğru.
Aa, Trabzon bir kere daha gidiyoruz. Haberin yoktu, oldu. Bir Trabzon daha.
Bekliyoruz abi Trabzon.
Biz Trabzon'a, aa ilk Trabzon'a gitmiştik. Trabzon'a gideli çok oldu. Yarın Arsuz, ay yok pardon, bugün Arsuz'daydık. Yarın Antakya Sümerler Açık Hava Tiyatrosu. üç yüz altmış iki tuzaktan birisi adam yazmış. Lukan üç yüz altmış iki. Ne kadar çok Trabzon yazan var. Sizmişler gibi değil mi? Nasıl bir tabak bu? Tas mı demek istedim?
Öyle bir tabak yok.
Şöyle. Wow.
Amsterdam'da bir konser.
Amsterdam'da konserimiz var. Oraya gidiyorsun, coffee shop'a giriyorsun, çıkıyorsun. Köşede benim konserim var.
Konser. Her yer konser.
<laughs> Her yer konser orada. <laughs> Şarkıyı Eyüp mi açtı? Eyüp yok ya. Eyüp ne zaman geliyor? İzmir'e geliyor mu?
İzmir'e geliyor.
D J Eyüp İzmir Ozvenü'de. on iki Eylül D J Eyüp konseri.
üç yüz altmış iki.
Eyüp üç yüz altmış iki, Eyo üç yüz altmış iki. Ya bu Eyüp'e bir isim bulacağız, bulacağız.